Selam dostlar, sesimi fark etmişsinizdir. Mevsimsel rahatsızlıklardan dolayı sesim kötü oldu. Bir hafta kadar bir sıkıntı çektim, rahatsızlık çektim ama atlattım fakat sesimdeki bu hasar kaldı. O da muhtemelen birkaç gün içinde geçecektir diye düşünüyorum. Bununla ilgili lütfen kusura bakmayın. Evet, Togg'un beklenen sedan modeli nihayet geldi. iki bin yirmi iki yılında prototip olarak A B D'nin Las Vegas kentinde düzenlenen dünyanın en büyük teknoloji fuarı C E S'te sergilenen sedan model iki yıl sonra bugün yine aynı fuarda üretim modeli olarak dünya basınının ve teknoloji meraklılarının karşısına çıktı. iki bin yirmi beş yılında önce Türkiye'de sonra Avrupa'da satışa çıkacak olan yeni modeli size ayrıntılarıyla anlatacağım. Evet dostlar, yeni yerli otomobilimizin sadece kendisi değil ismi de netleşti. T on F adını alan model C sedan segmentinde rekabet edecek. İsterseniz önce isminin kodlarını çözelim. S U V modelimizin adı neydi? T on X. Sedan modelimizde ne değişti? Sadece sondaki harf. O zaman şöyle açalım. T, Türkiye'yi ve Togg'u, on aracın üzerine inşa edildiği C platformunu, sondaki F ise fastback kelimesinin baş harfini temsil ediyor. S U V model isminin son harfi X de S U V olduğunu ifade ediyor zaten. Peki sondaki F'in açılımı olan fastback ne demek? Sedan formunda olmasına rağmen bagaj kapağı arka camla birlikte açılan ve bir kupe görüntüsü sergileyen çift sıra koltuklu otomobil demek. İlk defa bizim keşfettiğimiz bir form değil tabii ki. Ta bin dokuz yüz otuzlardan beri var. Halen satışta olan Mercedes C L A, B M W dört Gran Coupe, Peugeot beş yüz sekiz, Opel Insignia gibi modeller fastback kasaya örnek olarak söylenebilir. Skoda'nın Octavia ve Superb modellerinde de bagaj kapağı camla birlikte açılıyor ama onlar kupe görüntüsünde değiller. O yüzden pek fastback iddiaları da yok. Zaten bu forma sahip otomobillerinde bir adı var: liftback. Anlayacağınız Skoda sedan modelleri liftback, yeni Togg T on F ise fastback. Fastback'i spor sedan olarak anmak daha anlaşılır olacaktır diye düşünüyorum. Yeni model isminin kodlarını çözdüğümüze göre şimdi teknik ayrıntılara geçebiliriz. Yeni T on F sedan S U V modelle aynı altyapıyı ve birçok ortak parçayı kullanıyor. Hatta iç mekanı T on X ile neredeyse aynı. Tıpkı T on X'te olduğu gibi R V D tek motorlu arkadan kavramalı standart menzil ve aynı versiyonun uzun menzil seçeneği. Ayrıca A V D çift motorlu dört tekerlekten kavramalı uzun menzil olmak üzere üç farklı teknik ve iki donanım seçeneğiyle sunulacak. yüz altmış kilowatt yani iki yüz on sekiz beygir güç ve üç yüz elli Newton metre Tork üreten T on F R W D yani arkadan kavramalı seçeneğin standart menzili olanı elli iki virgül dört kilowatt saatlik batarya kapasitesiyle üç yüz elli kilometre menzil sunacak. Uzun menzil olanın batarya kapasitesi seksen sekiz buçuk kilowatt saat. Tek motorlu bu otomobil dolu bataryayla altı yüz kilometre menzile kadar ulaşabilecek. Dört tekerlekten kavramalı çift motorlu T on F'in ulaşabildiği menzil ise beş yüz otuz kilometre. Bundaki bataryanın kapasitesi de seksen sekiz buçuk kilowatt saat. Peki o halde aynı batarya kapasitesine sahip tek motorlu T on F altı yüz kilometre yol giderken bu neden beş yüz otuz kilometre gidebiliyor? Nedeni belli. Çift motor ve çift aktarma organları nedeniyle daha ağır. Ağırlık demek daha fazla enerji tüketimi demek. Ayrıca çift motorun aynı kapasiteye sahip bataryadan birim zamanda çektiği enerji kısmen de olsa yüksek olur. Ne demiştim? Bu otomobil T on X ile aynı altyapıyı kullanıyor. Elektrikli otomobilde altyapı ne demek? Şasi demek, motor demek, batarya demek. T on F'te de aynı motor, aynı batarya ve aynı şasi sistemi var. Ben bu otomobilde Syron'un üreteceği yeni nesil bataryaların kullanılacağını düşünüyordum. Ama açıklamaya baktığımda bir değişiklik yok. Batarya kapasiteleri standart menzil T on X'te olduğu gibi elli iki virgül dört ve uzun menzil seksen sekiz buçuk kilowatt saat. Motorda yine tek motor iki yüz on sekiz, çift motor dört yüz otuz beş beygir. Ama işte iki araç arasındaki gövde ağırlık farkı nedeniyle T on F daha uzun menzil sunuyor. Bu arada tek motorlu iki yüz on sekiz beygir üç yüz elli Newton metre torka sahip sedan modelin sıfır yüz ivmelenmesi yedi nokta iki saniye. Çift motorlu dört yüz otuz beş beygir güç ve yedi yüz Newton metre tork sunan modelin sıfır yüzü ise dört nokta altı saniye gibi muazzam bir süre. Ağırlık farkından dolayı S U V modelden sıfır nokta iki saniye daha hızlı. altı yüz kilometre menzile sahip yüksek kapasiteli bataryanın bile yirmi sekiz dakikada yüzde yirmiden seksene şarj olduğunu söylemeden geçmeyelim arkadaşlar. Yeni T on F'te S U V modelde olmayan önemli yenilikler var. Bunlardan biri V iki L teknolojisi. Yani dev bir powerbank gibi başka elektrikli veya elektronik aygıtları sedan otomobile bağlayarak çalıştırabilme özelliği. Bu aslında kamp gibi doğa etkinliğini sevenler için daha önemli bir özellik. Yani S U V modelde olması daha anlamlı olurdu. Muhtemelen makyajla birlikte ona da gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi anlatacağım teknoloji T on X S U V modelde de var ama pek çok kişi bilmediği için bu çok güzel özellikten bahsedeyim arkadaşlar.
yedi hava yastığı, öndeki araca ve trafik işareti algılamaya bağlı kendiliğinden dur kalk yapan cruise kontrol, akıllı şerit takip ve şeritte kalma asistanı gibi güvenlik ve yarı otonom sürüş özelliklerinin yanı sıra mühendislerin yoğun trafik pilotu adını verdikleri aracın tamamen kendi kendini sürdüğü bir otopilot özelliği de var arkadaşlar. Bu sistem on beş kilometre saat hızın altında ilerleyen yoğun trafikte kontrolü eline alıyor ve sürücünün direksiyonu tamamen bırakmasına izin veriyor. Yoğun trafik pilotu T on F'in dolu paket dediğimiz V iki versiyonunda sunulacak. Bu donanım paketinde ayrıca çevre görüş kamerası, kör nokta asistanı, sürücü dikkat asistanı, gelişmiş elektronik denge kontrolü ve otomatik park asistanı da standart olarak yer alacak. Şimdi biraz da otomobilin tasarımını konuşalım. T on F başta da söylediğim gibi S U V kardeşi T on X ile aynı platformu ve iç mekanı paylaşıyor. Ama dış mekanda aynı D N A kodlarını taşısa da iki kardeş arasında epey bir fark var. T on F C segmenti bir fastback sedan veya spor sedan demek daha doğru. Dolayısıyla dış cephede kendi sınıfının karakteristik özelliklerini taşıyor. Oldukça modern bir yüze ve trendleri yansıtan bir arka cepheye sahip otomobilin tasarımını çok tutarlı ve dengeli buldum. Elbette altmış yıllık hayalimizin gerçekleşmesine tanıklık etmek milli duygularımı kabartıyor. Ama şundan emin olun dostlarım, Togg T on F'i değerlendirirken kişisel duygularla değil, çeyrek asırlık otomobil deneyiminin sağladığı birikim ve sizin otomobilin Mesut abisi diye omzuma yüklediğiniz sorumlulukla konuşuyorum. T on F gerçekten çok başarılı bir tasarıma sahip. Mesela stoplardan başlayıp yandan boylu boyunca gelen ve farlarla birleşen keskin çizgiler otomobile sportif bir omuz hattı kazandırıyor. Ve artık bir Togg imzasına dönüşen bumerang formundaki gündüz farları da T on F'i tasarım konusunda benzersiz kılıyor. T on F ile birlikte X modelinden farklı iki yeni renk seçeneği geliyor. Anladığım kadarıyla bu renkler henüz isimlendirilmemiş. Yine Togg'da bir ilk olan kontrast siyah tavan, gömülü kapı kolları ve tam boy panoramik cam tavan önemli ayrıntılar. T on F ile birlikte yeni tasarım jantların da geldiğini görüyoruz. Yeni sedanda aynaların dijital olduğu göze çarpıyor ama ne Togg'un paylaştığı basın bülteninde ne de internet sitesinde aynalarla ilgili bir e, bilgi var. Muhtemelen tek motorlu da geleneksel ayna, çift motorlu da ise dijital olabilir diye düşünüyorum. Başından beri iç mekan S U V modelle benzer dedim ama belki ufak tefek bana göre önemli değişiklikler var. Bunlardan biri çok belirgin fark olmasa da direksiyonun değişmesi. Yine T on X'te tasarım ve işçiliğini çok da sofistike bulmadığım koltukların yenilenmesi.
İç kapı kollarında da değişiklikler var arkadaşlar. Değişen direksiyonun aynı zamanda ısıtma özelliğine sahip olması da T on F ile gelen bir başka yenilik. Dashboard'da S U V modele göre değişen bir şey yok. Yine yukarıda on iki nokta üç inçlik gösterge paneli ve yirmi dokuz inçlik multimedyadan oluşan kırk bir nokta üç inçlik uçtan uca ekran ve aşağıda sekiz inçlik dokunmatik kontrol ekranı sedanda da aynen devam ediyor. Araç içi sosyal kamera, yüksek hızlı mobil internet bağlantısı, internet paylaşımına izin veren Wi-Fi, hotspot gibi teknolojiler sunan Snapdragon işlemcili dijital kokpit ise T on X'ten sedan modele geçen teknolojik özellikler. Bağlantılı teknoloji sayesinde T on F kullanıcıları Trumore uygulamasından araca erişebiliyor veya çalıştırabiliyorlar. Bunu cep telefonuyla anahtar kartlarını taratarak da yapmak mümkün. T on F aynı zamanda O T A olarak bilinen uzaktan güncellemelerle sürekli kendini yenileyebiliyor. Evet dostlar, Türkiye'nin yeni sedan otomobili ayrıntılarıyla böyle bir otomobil. Başta da söylediğim gibi iki bin yirmi beş yılında önce Türkiye'de ardından Avrupa'da satışa çıkacak. Avrupa'da hazırlık çalışmaları son hızla devam ediyor bu arada. Togg'un Almanya'nın Stuttgart kentinde kurduğu Togg Europe G m b H şirketi personel alımlarını sürdürüyor. Bunun için son verdiği eleman ilanında satış personeli aradığı yazıyordu ki bu da önemli. Yani satışların iki bin yirmi beşte başlayacağını söyleyebiliriz. Bana bazı arkadaşlarımızın aracın fiyatını soracağından adım gibi emin olduğum için şimdiden cevap vereyim. Otomobilin resmi fiyatı için henüz çok erken, açıklanması da mümkün değil zaten. Ama tek motorlu T on F'in hem standart hem uzun menzilli seçeneğinin yüzde on Ö T V diliminde olacağını ve bugünkü fiyatlarla bir milyon üç yüz bin lira civarından başlayacağını söyleyebilirim. Peki o zaman ne yapıyoruz? Konuyla ilgili yorumlarımızı videonun altında paylaşıyoruz ve videoyu beğenmeyi, dostlarımızla paylaşmayı da tabii ki unutmuyoruz. Aramıza yeni katılanlardan abone butonuna basıp yandaki zili çaldırmalarını da istesem, rica etsem çok mu olur? Eminim bunu zaten severek yaparsınız. O halde kalın sağlıcakla.